Herkese merhabalar arkadaşlar. Kısa bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. Maalesef yoğun bir dönemden geçiyoruz ekip olarak. O yüzden videolar da aksadı, taktik videoları da aksadı. Ama inşallah hepsini toparlayacağız. Devamı gelecek hepsinin. Son videomuzun ardından yaklaşık bir haftalık bir ara geçti. Onun için son durumlara tekrar bir göz atalım istedim. Ve ayrıyeten bir haberim var. Ekip olarak, Golden Boys ailesi olarak ödüllü bir turnuva düzenlemeyi düşünüyoruz. Öyle bir planımız var. Bu ödüllü turnuva ile ilgili de ayrı bir video olacak. İçeriğiyle, sistemiyle alakalı bir video paylaşacağım yakında. 80 menajerli bir havuz oluşturmayı düşünüyoruz öncelikle. Ve 80 menajerin katıldığı iki aşamalı ödüllü bir turnuva yapacağız. Bu Oğuzbirliği turnuvalarında kullandığımız formatı çok benzer bir formatta ödüllü bir turnuva olacak. Dediğim gibi onun bilgilerini yeni bir videoda paylaşacağım sizlerle. Onun dışında son durumlara bir göz atalım istiyorum. Bildiğiniz gibi Knockout Royale'deydik en son. İlk turdaydık. Orada maalesef kamplara karşı koyamadık. Yenilmememize rağmen gol avantajıyla, deplasman gol avantajıyla <laughs> elendik turnuvadan. Tatsız oldu yani. Kampların, sayaçların açık olduğu ligleri sevmiyorum açıkçası. Tekrar da girmek istemedim Knockout Royale'e. Oradan maalesef elendik. Savaşlar başlayacaktı en son. Hatta Looney Tunes savaşı başlamıştı son videomuzda. Geriye de düşmüştü arkadaşlarımız o savaşta ama sonrasında toparladılar. 7. günün sonunda farkı 21'e kadar açtılar. Skoru da 59-38'e getirdiler. Bu savaşta şöyle de enteresan bir şey oldu. O videomdan sonra sanırım Looney Tunes ekibiyle bizimkilerin arasında bir etkileşim olmuş, iletişime geçilmiş ve daha sonrasında da Looney Tunes ekibi Oğuzbirliği bünyesine katıldı. Onlara da buradan hoş geldiniz diyorum birliğimize. Onun dışında High Class Savaşı başlamak üzereydi. Orada da başladık. 7. maçları geride bıraktık ve 36'ya kadar açtık farkı. Baştan sona üstün götürdüğümüz bir savaş oldu. High Class Savaşı. Tabii etkinliği burada çok iyi değerlendirdik ekip olarak. Kadro değerinde ciddi fark açtık rakibimize karşı. Onlar etkinliği pek istedikleri gibi değerlendiremediler.
Ve 3 gün kala farkı 36'ya çıkararak bu savaşı kapattık diyebiliriz. Coins açısından da çok iyi bir etkinlik geçirdik. 100'ün altına düşmüştü coins'imiz. Bunu da tekrar 15.000'lere kadar çıkarmayı başardık etkinlikle. Puan durumuna baktığımızda yine ilk 4 sırayı ekibimizdeki menajerlerin aldığını görüyoruz burada. Kendi adıma da iyi bir savaş geçirdim aslında. 7. günün sonunda namağlup olarak 17 puana ulaşmayı başardım ben de burada kendi adıma. Gayet temiz bir savaş geçirdiğimi düşünüyorum. Ve bu savaşlarla birlikte 2'de 2 yapacağız gibi görünüyor. Yine son videomuzda Türkiye Şampiyonası lig etabı başlayacaktı. Hazırlık günündeydik onun. Burada da ilk 3 maç geride kaldı. Bir tane de kupa maçı oynandı arada. Burayı da 3'te 3 ile başladık. 9 puanla liderlik koltuğuna oturduk TFF 1. Lig'de. Yine etkinliği iyi geçirdik. Kadro değeri olarak ilk 3'e yerleşmeyi başardık burada. Ekip liderlerimizden Tunağan da buradaydı, hatırlayacaksınız. O da yine iyi bir etkinlik geçirdi. O da kadro değerinde ilk 3'te sanırım. O da 6 puanla 8. sırada şu an. Geçen gün, dün değil evvelsi gün sanırım uyuyakaldı o da maalesef, mağlup oldu. 6 puanda şu an. Biz 3'te 3 ile geçtik. Şöyle kadro değerinde de ikinci sıraya yerleştik burada. Tuna da Bursaspor 3. sırada. O da iyi bir etkinlik geçirdi. Şöyle kadromu da göstereyim. İşte Cherki, Gorna Duat, Pembele, Mbappe gibi Fransız oyuncuları kadroma kattım. Milliyet bonusundan faydalanmak için Fransızları seçtim. Hemen hemen her ligde zaten yapmaya çalıştığım bir şey. Ligin başında genç Fransız oyuncuları kadroma katmaya çalışıyorum. Fransa olmazsa İngiltere, işte Brezilya gibi milletleri kullanarak milliyet bonusunu aktif etmeye çalışıyorum. Eskisi kadar etkili değil aslında milliyet bonusu. Bir nerf yediğini düşünüyorum. Ama yine de tabii takım için her türlü avantaj avantajdır. Transfer yapamasanız bile her gün kadro değerinizin üstüne bir şeyler koymuş oluyorsunuz antrenmanlarla ve dostluk maçlarıyla birlikte. Hatta şuradan da göstereyim, Dünya Şampiyonası Öneleme grubunda da son 5 maçlara geldik artık. Burada da matematiksel olarak final etabına kalmayı garantiledim artık. İlk 5'te olmayı garantiledim. 3 puan farklı da lideriz burada şu an. Burada da sezon başında aynı mentaliteyle hareket etmiştim. İşte Mbappe'dir, Cherki'dir falan. O futbolcuları kadroma katmıştım. Burada aslında bir hafta 10 gündür antrenman ya da dostluk maçı da atmıyorum rahatladığım için. Ama işte sezon başında öyle hamleler yaptığınızda kadronuz bu şekle geliyor. Burada da yine biraz Fransa ağırlıklı bir kadro kurmuştum. Çok sayıda genç oyuncu katmanızı tavsiye etmiyorum sezon başında. Yani bu sayının 4-5'in üstüne çıkmamasına gayret etmenizi öneririm. Çünkü gelişimleri yavaşlıyor bu oyuncuların sayısı fazla olduğu zaman. 4-5 idealdir. Biraz önceki kadromda gösterdiğim gibi 17-21 yaş aralığı idealdir. Tavsiye ederim kadro planlaması için de. Evet, burada 16 puanlık bir fark açtık 6. ile ve final etabına kalmayı garantiledik. Bir hafta içinde orası da açılacak. Öneleme etabı bittikten sonra orayı da takip edeceğiz. Son durumlar şimdilik böyle. Videonun başında bahsettiğim gibi bir ödüllü turnuva planımız var. Onunla ilgili de çok yakın bir zamanda ayrıntılı bir video çekip sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şöyle kısaca bir liglerdeki, savaşlardaki son durumlara göz atalım istedim. Ve şu an son durumlar böyle. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Bugün aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşünceye kadar. Hoşça kalın. Bay bay.